Arda'nın Mutfağı kanalında bugün bir pandispanya yapacağız. Pandispanya ile kek arasındaki farkı biliyor musunuz? Biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Ben biliyorum.
Nedir?
Biriyle pasta yapıyorsun, öbürünü yiyorsun.
İşte senin bildiğin anca bu kadar olur ya. Vallahi billahi. Efendim pandispanya yapacağız bugün. Pandispanya bir kek değildir. Kekin içerisinde pandispanyadan farklı olarak süt olur ve ayçiçek yağı olur. Ayçiçek yağı ve süt olmayan ve doğru bir teknikle yapılan pandispanya ile de mükemmel pastalar yapılır. Bakın tekniğimiz aynen şöyle çalışıyor. Böyle bir derin kabın içerisinde beş tane yumurtanın sarısı var. Bu beş yumurtanın sarısının üzerine yarım su bardağı kadar toz şekeri çırparak eklemeye başlıyoruz. Yumurta sarısını şekerle yaklaşık üç dört dakika kadar çırpacaksınız. Bakın sertleşiyor. Hafif böyle bozamsı akışkan bir kıvamı var ama bekledikçe birazcık böyle kerpiç gibi sertleşecek. Şimdi yapmanızı isteyeceğim şey şu. Kettle'ınıza azıcık su koyun. Çok önemli değil. Birazcık kaynar vaziyete gelsin. Kaynar vaziyete gelen sudan bunun içerisine çok az, bunu birazcık daha akışkan kıvama getirecek kadar ekleyip çırpma işlemine devam edeceğiz. Su kaynar kıvamda. Bakın durdukça zaten kalınlaşıyor ve sertleşiyor bu arkadaşımız. Çırpacağız ve yaklaşık iki kaşık kadar sıcak su ekleyeceğiz bunun içerisine. iki kaşık sıcak suyu ekledim. Az evvelkinden birazcık daha akışkan bir kıvamda görüyorsunuz. Benim için bu yeterli olacaktır. Şimdi yumurta sarısıyla olan çırpma uçlarını çıkartıyorum ve yumurta beyazı için iki tane temiz uç takıyorum. Yarım su bardağı şekeri beş tane yumurta sarısıyla çırptık. Geri kalan yarım su bardağı şekeri de beş tane yumurtanın beyazıyla çırpacağız efendim. Önce yumurta beyazlarını birazcık temiz çırpmaya başlayın. Arkasından da şekeri ilave ederek kar köpüğü kıvamına kadar çırpmaya devam edin. Yumurta beyazını da gördüğünüz gibi böyle bayağı battal boy olacak vaziyette çırptık. Gördüğünüz gibi gövdelendi ve ters çevirip kafanızın üstünde çevirdiğinizde taş gibi duruyor. Şimdi sarıyla beyazı birleştirme aşamasına geçeceğiz. İsterseniz beyazı sarıya, isterseniz sarıyı beyaza fold yani kapatarak karıştırma işleminden geçirebilirsiniz. Buradaki beyaz birazcık fazla gövdeli gördüğünüz gibi. Bir parçasını alıyorum. Yumurta sarısının içerisine ilave edip şöyle bir hızlıca çeviriyorum önce. Geri kalan yumurtanın beyazını bu şekilde ekleyip yavaş yavaş dışarıdan içeri kapata kapata karıştırıyorum. Bunun kıvamında ve ayarında olmasını istiyorsanız da içerisine eklediğiniz bu yumurta beyazının ve sarısının havasını kaçırmayacaksınız ki o fırında pişerken iyice kabara kabara açıla açıla pişsin. Bunu da yapmanın en temel yolu bu şekilde dışarıdan içeriye doğru kapatarak karıştırmak efendim. Yumurta beyazı kalmayacak, Ama asla sönmüş bir kıvama da gitmeyecek bu arkadaş. Güzelce böyle kapata kapata karıştırdım bu arkadaşı. Bakın hala içinde epeyce bir hava var ve yumurta beyazları var. Bu yumurta beyazlarını da içerisine ekleyeceğim un ve nişastayla kapatarak karıştırırken yok edeceğim. Bir su bardağından neredeyse yarım parmak eksik un var. Bunu ekliyorum içerisine. Bir kevgirden, süzgeçten geçirirseniz daha iyi ve yarım su bardağı kadar da nişasta. İkisini de eliyorum ve kapatarak karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi gelelim bunu pişireceğimiz kilitli kek kalıbına. Aşağı yukarı yirmi üç yirmi dört santimlik bir kilitli kek kalıbı. Tabanına fırın kağıdı tutturdum gergin vaziyette. Kenarına da üstünü daha iyi tutsun diye aşağı yukarı bakayım kaç santimmiş bu? on iki santim civarında, on iki santim yüksekliğinde olan fırın kağıdından kestim. Üstünü hafif yağladım ki daha iyi tutsun diye ama yağlı olan taraf bu şekilde fırın kabına değiyor. Yani kilitli kek kalıbının çeperlerine değiyor. Tek tarafını yağladım. Yağsız olan taraf içeride kalacak. Bunu yapmamızın temel sebebi bu arkadaşımız epey hacimli zaten şu anda. Fırında pişerken de birazcık hacimlenecek. Şu kenar duvarlar onun fırın kabından taşmasını engelleyecek. İşte aynen böyle. İyice yapıştırın kenarlara. Ondan sonra da lezzetli pandispanyanızı alıp şu şekilde direkt içerisine transfer edin. Şimdi gidiyoruz fırına. Efendim ben bunu Bosch Perfect Bake özelliği olan fırınımda pişireceğim. Ama gördüğünüz gibi fırınım soğuk. Önceden ısıtmadım. Çünkü bu arkadaşım akıllı pişirme özelliği sayesinde bunun içini, dışını, her tarafını benim istediğim gibi pişirecek. Etrafındaki sensörler sayesinde bu işi on numara yapıyor. Şöyle başlatıyoruz bu işi. Önce fırını açıyoruz. Menü, asist, kek, ekmek, pizza, pasta, kalıp içinde pasta. Ondan sonra da direkt olarak start'a basacağım. Ama burada bir ipucu diye bir şey var. Bakayım ipucu olarak bana ne veriyor? Tel ızgara kalıp yükseklik iki. Yani telde, ızgarada ve bir ikinci yükseklikte. Yani doğru yerdeyiz. Artık start'a basacağız ve bu arkadaşımızın işini yapması için ona vakit vereceğiz. Kendi kendine kabara kabara pişecek ve mükemmel bir kıvama gelecek. Pandispanya yapmak bu kadar kolay aslında. Fırından çıkarttık. Böyle bir telin üstüne ters çevirdik ve dinlenmeye bıraktık. Dinlenmeye bırakırken şu kenarındaki var olan kağıtları da içeriye doğru hafiften katladım ki pandispanyamızı zedelemeyelim. Dikkatlice şu etrafındaki çeper olmuş kağıdı çıkartıyorum. Şu fırın kağıdından da kurtuluyorum. Şöyle bir de altına bakın.
Güzelce pişmiş. Üstüne bakın, güzelce pişmiş. Yapmanız gereken bu arkadaşın iyice soğumasını beklemek. Ondan sonra da şşt şşt kat kat kesip içerisine sevdiğiniz tarz bir pastacı kreması ekleyerek servis yapmak. Bosch Perfect Bake'le gayet kolay, güzel ve net yapabiliyorsunuz. Pastacı kreması tarifi de işte şurada sizi bekliyor. Pandispanyanız var, pastacı kremanız var. Daha ne olsun? Unutmayın, tarifi doğru yaparsanız, güzel yaparsanız, eksiksiz yaparsanız bu pandispanya size geliyor. Takdimimdir. Arz ederim. Hepinize afiyet olsun.